Evet.
Evet arkadaşlar, bugün dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi. Çipralarımız hali hazırda yaklaşık altı yedi kilo civarında. Yer Çanakkale Eceabat İnciraltı bölgesi. E maalesef ki İnciraltı. Başka nerede olabilirdi zaten? Böyle kovamıza aktarıyoruz çipralarımızı. Takozlar var, ufaklar var, irili ufaklı. E tabi Şubat ayında da normal. Hala canlı olanlar var içlerinde. Şöyle görüyorsunuz balıklarımızı.
Maşallah.
Ay maşallah.
Kaç tane var saydın mı?
Hiç saymadım. Ee, bu kovayı doldurduk mu zaten altı yedi kiloluk bir balık yapmış oluyoruz.
Hey maşallah.
En aşağı. Hala da dolduruyoruz herhalde. Hop hop hop, gel bakalım böyle. Oh, güzel. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir kovayı tam tamına doldurmuş olduk.
Bir kova doldu.
Evet.
Şöyle tanıtımını da yapalım. Usta balıkçımızı.
Eceabat'ın usta balıkçılarından teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Saygılar.
İyi günler.